Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Berat Ali. Bugün Brawl Stars'ta yeni efsane ötesi bir video ile karşınızdayım. Bugün Brawl Stars'ın Reddit sayfasını inceleyeceğiz. Uzun zamandır bunu yapmıyorduk, bayağı beklediğiniz bir seri. O yüzden daha şimdiden like'ları atarsanız çok sevinirim. Bu videoyu sizlerden en azından üç bin dokuz yüz kırk altı like bekliyorum. Ayrıca abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın ki kaçırmayın bu videoları. O açmıyorsunuz o bildirimleri, düşmüyor önünüze video. Bir tane tuşa basacaksın. Bu arada her gün on sekiz otuzda Kick'te canlı yayındayım arkadaşlar. Kick canlı yayınlarını sakın ve sakın kaçırmayın. Bugün yayınımızda çok güzel bir sohbet olacak. Sonra çok güzel oyunlara geçeceğiz. Önce Rage oyunu Get to Work'ü bitireceğim. İnşallah sinirlenmeden, klavyeyi parçalamadan sakince oyunu bitireceğim. Ondan sonra ise aile evinden kaçmaya çalıştığımız oyun olan Schoolboy Runaway oynayacağız. Link açıklamada ve sabitlenen yorumlarda, sizi kesinlikle her gün on sekiz otuzda görmek istiyorum. Gelin yayınlara. O zaman daha fazla uzatmadan Reddit'i incelemeye başlayalım. Oyuna şu anda Melody Challenge adında bir şey eklendi. Etkinliklere girdiğinizde mücadele Melody'nin versiyonunu görüyorsunuz. Bu da sanırsam bir Taylor Swift göndermesi. Mücadeleye tıkladığınızda birkaç tane aşamayı tamamladıktan sonra size ücretsiz Melody verdiğini görebiliyorsunuz. Ama bu etkinlik çok tartışmalı bir etkinlik. Çünkü melodisi olanlara oyun sadece beş yüz kredi vereceğini söyledi. Ama bildiğiniz gibi bir mistik karakter, yani bir gizemli karakter dokuz yüz elli krediye açılıyor. Ve Supercell herkese melodiyi ücretsiz dağıtırken melodisi zaten hali hazırda olan oyunculara sadece beş yüz kredi teklifi sunuyor. Bu yüzden bu konu çok tartışıldı. Neden biz de tam sayıyı alamıyoruz? Neden bize dokuz yüz elli kredi gelmiyor dedi herkes. Ki bence de çok saçma. O kadar challenge'ı yapacaksın sadece beş yüz kredi için, yani saçmalıktan ibaret. Keşke herkes için adil yapsalardı bu turnuvayı. Yine Supercell, yine bir adaletsizlik görüyorum burada. Ayrıca oyuna şu anda boss fight tekrardan eklendi. Ama boss fight eklenir eklenmez oyundan direkt kaldırıldı. Çünkü şu anda herkese server error kırk üç diye bir hata veriyor. Oyuna giriyorsunuz, bir iki dakika falan oynuyorsunuz, sonra sizi oyundan atıyor. Böyle bir hata yaşandığından dolayı Supercell şu anda bu boss fight'ı da tamamen kaldırmış durumda. Büyük ihtimal gün içerisinde tekrardan eklenir diye düşünüyorum. Hatta belki bakım molası gelir. Eğer bakım molası gelirse canlı yayına girerim. O yüzden abone olduktan sonra bildirimleri açmayı unutmayın. Burada Tick'le alakalı bir gizem var. Bakın, Tick'in kafası patladığında animasyon olarak burada Kit çıkıyor. Hani Kit'le Tick ne alaka? Patlama animasyonu neden böyle yapılmış? Çok ilginç bir gizem. Yani bunlar aynı üçlemeden de değil. Böyle bir gizem var oyunda, bir detay. Burada çok güzel bir fotoğraf var bak. Bir Chester bir de Fang böyle altlı üstlü durmuş.
Koymuşlar ve buraya kaydırdığımda bakın böyle de bir çizimi yapılmış iskambil kağıdı olarak. Gerçekten çok güzel bir tesadüf. Bir de bayağı benziyorlar yani. Böyle denk gelmeleri güzel durmuş. Fotoğraf da güzel. Yeni bir fikir görüyorsunuz. Hiper şarjlı beğeni. Çalışma mantığı ise eğer takımdaki diğer iki oyuncu bir kişiye like atarsa o like hiper şarjlı gözükebilir. Yani takımdaki en proya böyle güzel bir hediye verilebilir. Hatta bu profilde bile çıkabilir. Fikir olarak gerçekten güzel. İlerleyen dönemlerde ben böyle bir şeyin ekleneceğini düşünüyorum. Zaten Supercell her şeye hiper şarj getirme peşinde. Bunu da getirirler. Buna ihtiyacımız var adında bir fotoğraf. Gerçekten çok iyi bir fikir. Tebrikler. Bugün senin doğum günün. Al sana birazcık özel hediye. Destansıya kadar ücretsiz bir karakter aç ya da bin tane krediyi ücretsiz al. Böyle bir şey olsaydı gerçekten çok güzel olurdu. Hani oyuna zaten kaç yaşında olduğunu girerek başlıyorsun. Tam doğum gününü de sorsa doğum gününde sana böyle bir sürpriz yapsalar gerçekten çok hoş olur. Sadece doğum günüyle de alakalı değil. Hani kişiye özel rastgele sürpriz ödüller yapılsa insanları oyunda daha fazla tutabilir bu özellik. O yüzden Supercell, buna ihtiyacımız var. Bunu getirin oyuna. Ücretsiz bin kredi vereceksiniz sadece. Çok bir şey istemiyoruz. Neden insanlar bu kostümün çok nadir olduğunu söylüyor? Frank demişti ki bu kostüm bir milyon kişide var. Peki neden bu kadar nadir deniliyor? Bunu açıklayabilirim çünkü bu kostüm oyun beta'dan globale ilk çıktığında verildi ve sadece bir kere verildi. Sanırsam bir hafta falan durmuştu bu markette. Oyunu ilk indiren insanlar, hatta ön kayıt yaptıranlar diye biliyorum. Yanlış hatırlamıyorsam ön kayıt yaptıranlara bu verildi sadece. Ve oyuna ilk başlayan bir milyon kişiye verilmiş oldu. Yani az değil, yedi senelik kostümden bahsediyoruz burada. yedi sene önce verildi sadece ve daha asla gelmedi. Bu kostümü bu kadar nadir yapan şey de bu aslında. Bu arada sizde var mı bu kostüm arkadaşlar? Bende var. Sizde de varsa yorumlara yazın. Bu kostüme sahip olanlar olarak çok özeliz. Bir video var şimdi sırada. Buradan bak Juju ile geçmiş ortaya knockout map'inde. E hiçbir şey de yapamıyorsun ki. Adam ortada duruyor. Neden böyle bir map var? Evet, map tasarımsal olarak çok saçma olmuş ya. Böyle gazı bekliyorsun. Gazı bekledikçe tamam, round over. Bu sınırsız kupa kasma taktiği yalnız. Şu anda bakalım bu map var mı oyunda? Baktım şu anda yok ama bunu nasıl eklemeye karar vermişler? Bunu hiç düşünemediler mi? Çok saçma. Acaba ne yapacaklar bu map hakkında? Büyük ihtimal oyundan kaldırılır ya da yeni bir tasarım düzenlenir bunun için. Çünkü bu şekilde sınırsız kupa kasabilirsiniz. Hem oynamak istemiyorum, beni yalnız bırak. Niye bu kadar Pam görevi var gerçekten? yedi tane Pam görevi atmış adama. beş savaş kazan, beş savaş kazan, elli bin can iyileş, yüz bin hasar ver. Ama bunları tekte yaptığında çok fazla kredi kazanacak. Burada da Arabalar filminin Stu'ya uyarlanmış versiyonu var. Çok güzel gözüküyor. Böyle bir şey çıksa izler miydiniz? Stu da tam uygun bir karakter yani bunun için. Sizce Stu Şimşek McQueen'i yenebilir miydi yoksa Şimşek McQueen onu tozu dumana karıştırıp yener miydi? Siz ne düşünüyorsunuz bunun hakkında, onu da yazın yorumlara. Özellikle bu konu hakkında çok okuyacağım yorumları. Hepsini okuyacağım. Evet arkadaşlar, bir Reddit inceleme videosunun daha sonuna geldik. Efsane ötesi bir videoydu diyenler like atmayı ve abone olmayı ve on sekiz otuzda Kick'teki canlı yayına gelmeyi unutmasın. İzlemediyseniz bir önceki videoma şuradan, üç boyutlu Brawl Stars oynadım videoma da şuradan ulaşabilirsiniz. Şuradan kanala abone olup buradan da Berat Ali M L B B kanalına gidebilirsiniz. Hepsi ekranda şu an. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.